Sur, sous, entre, à côté de. Le ordinateur, un ordinateur. Şöyle yapalım. Un ordinateur. Buradaki le bu nedir? Anlaşılmıyor. Les pantoufles, les livres mesela. Şimdi burada ne anlatmak istedik? Şair ne demek istedi? Une gomme, bir silgi, la gomme, silgi. Ok, d'accord. On a déjà fini quelques exercices, quelques sujets ici. Maintenant, prépositions. Maintenant, on va apprendre les prépositions. Ok. On va apprendre les prépositions. Je vais vous donner quelques exemples. Là, la gomme. La gomme est sur le tableau. La gomme est sur le tableau. Par exemple, l'ordinateur est sur la table. L'ordinateur est sur la table. La table. L'ordinateur est sur la table. La gomme est sur le tableau. Ok. Quoi d'autre? Par exemple, on peut ici la papier. La papier est sous les livres. La papier est sous les livres. Ok. Sous les livres. Les pantoufles sont sous la table. La pantoufles sont sur la table. Je pense que tu peux voir les stylos. Les stylos sont entre les livres, et la trousse. La trousse. Les stylos sont entre les livres et la trousse. Quoi d'autre? Je suis entre le tableau et le fauteuil. Je suis entre le tableau et le fauteuil.
Je suis entre le tableau et le fauteuil. Par exemple, la souris est entre l'ordinateur et la bouteille. La souris est entre la bouteille et l'ordinateur. La souris, la souris. Tu vois, la souris est entre la bouteille et l'ordinateur. Tu vois, la souris. La souris est entre la bouteille et l'ordinateur. Ok, d'accord, l'ordinateur. Et tu vois, là, la tasse est à côté de la boîte. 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 Ok. Je vais vous montrer. La tasse est à côté de la boîte. Ok. La tasse, la boîte. La tasse est à côté de la boîte. Par exemple, je suis à côté du fauteuil. Je suis à côté du fauteuil. Ok. Je suis à côté du fauteuil. Şimdi arkadaşlar gelelim. Şöyle bir ayıracağım. Şurada iki iki ayıralım. İki tane örnek verdim çünkü. Anladınız mı bilmiyorum da ne dedim? Mesela la gomme est sur le tableau. Tableau. L'ordinateur est sur la table. L'ordinateur est sur la table. Yani üzerinde. Üzerinde. Sur. Yani İngilizce'de on. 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 Le papier est sous le livre. Sous le livre. Les pantoufles. Benim terlikler orada şu an gözüküyor mu bilmiyorum da. Terlikler oradaki göstermiştim. Les pantoufles sont sous la table. Sous altında. Bu altında. Sous. Le papier est sous les livres. Bu altında, su altında. Les stylos sont entre les livres et la trousse. Les stylos entre les livres et la trousse. Entre. Arasında. Je suis entre le tableau et le fauteuil. Fauteuil. Yani bu da arasındayım. Tahta ve şeyin arasında. Koltuğun. La souris est entre la bouteille et l'ordinateur. Entre. Arasında. Şöyle, şöyle, şöyle. Arasında.
Arasında sonra la tasse est à côté de la boîte. Orada göstereyim la tasse à côté de la boîte. Yanında. À côté de. À côté de. Je suis à côté du fauteuil. À côté du fauteuil. Bunun yanındayım. À côté. Buradaki. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Yanında. Yanında. À côté de. Sur, sous, entre, à côté de. Şimdi burada bunlar var değil mi? Sur le tableau. Sur la table. Şimdi aslında burada anlatacağım bayağı bir şey de var da. Aslında ben bunu sadece neyin nerede olduğunu anlatmak için bunu yazmadım. Daha farklı şeyler anlatacağım. İlk öğrendiğim şey sur, sous, altında, sur üzerinde, entre arasında, entre arasında, à côté de yanında, yanında. Şimdi ilk başta, şimdi ikinci olarak neye geçeceğim? Şimdi un, une demiştik. Mesela une gomme, une gomme demiştik. C'est une gomme demiştik. C'est une, şuraya yazayım. Une gomme. Une gomme. Mesela un papier. Un papier. İşte le stylo, un stylo, bir kalem. Un. Un stylo. Şimdi hepsi için yazabiliriz tabi. Un tableau, bilmem un fauteuil, fauteuil, une table, un ordinateur. Şimdi bu la ne? İşte burada le yazmış mıyım? Le. İlk şeyde var. Hem la var hem le var. Şimdi la, une gomme, la gomme. Dikkat edin. Une gomme, la gomme. Un tableau, un tableau, le tableau. La, une, la gomme, une gomme. Le tableau, un tableau. Mesela une table, une table, la table. Une table, la table. Mesela la papier, une papier. Mesela un stylo, burada çoğul olmuş şimdi ama bunun tekili le stylo, le stylo diyelim. Burası böyle le stylo, un stylo güzel. Burayı da anlatacağım. Un stylo, le stylo. Burası le stylo'muş. Burada büyük ihtimalle anlamışsınızdır ama yine ben söyleyeceğim yani siz bir düşünün. Mesela başka livre. Şurada normalde ne mesela? Un livre, le livre.
Tamam. Tabi burada le livre olmuş. Mesela l'ordinateur. Şimdi ordinateur ne? Le ordinateur. Bu da le un ordinateur. Un ordinateur. Şöyle yapalım. Un ordinateur. Un ordinateur, le ordinateur, l'ordinateur. Şimdi le. Şimdi daha önce ne yapmıştık? Demiştik ki ce e değil s. Mesela ama ce sont oluyordu. Sonra ce n'est pas. Ce ne est pas değil, ce n'est pas. Burada da dikkat edin. E, O gelmiş. Burada ne yapalım? E'yi düşürdük. E düştü. Buna dönüştü. L'ordinateur. Başka var mı burada örnek? Burada yazdığım bu tarz bir örnek var mı? Yok, gözükmüyor. Mesela hani benim aklıma şu an geldi. Onu yazayım diyelim. Diyelim arbre. Arbre, ağaç yazarken l'arbre. Le. Mesela arbre E ile bitiyor ama le. Le arbre düştü. L'arbre oldu. Ağaç. Bu ne demek? Ağaç. Şöyle şey yapayım. Ağaç yani. L'arbre. Şimdi daha detaylı söyleyeyim direkt yani. Daha açık. Şimdi burada ne anlatmak istedik? Şair ne demek istedi? Une gomme bir silgi. La gomme silgi. La papier, un papier bir kağıt. La papier kağıt. Kağıt şeyin alt, kitapların altında. Silgi şeyin üzerinde. Tahtanın üzerinde. Şimdi buradaki la, le'nin amacı ne? Yani bizim konuştuğumuz herhangi bir silgi değil. Mesela az önce c'est une gomme. Bu herhangi bir silgiden bahsediyoruz. Tabii siz diyorsunuz evet biz bunu görüyoruz. Yani burada söylerken herhangi bir anlamında une. Ama şimdi ben burada la gomme dediğim zaman yani şu silgiden bahsediyorum direkt. Herkes, siz de biliyorsunuz bu silgiyi, ben de biliyorum. La gomme est sur le tableau. Tablo bu belli yani. Belli. Yani İngilizce'de hani the var ya, İngilizce bilenler için yazayım the. The'nın karşılığı. La le the'nın karşılığı. Tabii İngilizce'de dişil erkek olmadığı için burada öyle bir the var. Burada la le. La le. Mesela l'ordinateur. Şu l'ordinateur la table. L'ordinateur la table. Biliyoruz yani biz burada. Yani herhangi bir diye bahsetmek isterseniz une, un. Sizin şeyinize kalmış yani. Qu'est-ce que c'est? C'est une table. Ama ben burada şöyle desem ki une gomme est sur un tableau. Diyelim böyle dedim, öyle düşünün. Une gomme est sur un tableau. Dediğim şey şu olacak. Bir silgi bir tahtanın üzerinde. Verdiğim anlam bu yani. Direkt karşı taraf. Türkçe olarak bu. Bir silgi bir tahtanın üzerinde. Ama ben silgi tahtanın üzerinde demek istemiyorum. La gomme est sur le tableau. L'ordinateur est sur la table. Şimdi dikkat edeceğiniz bir şey daha var. Dikkat ederseniz. Mesela la gomme est, l'ordinateur est, la papier, les pantoufles sont.
Burada sont diyorum. Çünkü bunlar çoğul. Bir tane bahsederken e ama çoğul olduğu zaman sont. Yani is, are gibi. He is, it is veya it is, they are. He is, she is, it is ama they are. Onu gibi düşünün. Sont. Buna dikkat edilecek. Bu buradaki le bu nedir? Anlaşımı le pantoufle, le livre mesela la gomme da orada çoğul yapmamışız. Bunu da bir dahakine anlatayım. Bir dahaki örneklerde. Bu şimdi söyleyeyim de bu la ile şu la ile le'nün çoğulu. Le stylo yani çoğullar için mesela le gomme deriz yani le yani la ile şurada le le'nün çoğulu. Belki şunu merak edenler de olmuştur. Ondan da bahsedeyim diyeceğim. Şimdi la tasse est à côté de la boîte. À côté de yanında de la boîte. Je suis à côté du fauteuil. Şimdi burada neden du oldu? De. Burada de bu du'ye dönüştü. Mesela de la burada de la boîte ama şuraya geldi du. Şimdi de artı la sıkıntı yok. De la kullanılıyor ama şurada yazayım. De artı le olunca bu eşittir du. Buna dönüşüyor yani bu kural. De, le olduğu zaman je suis à côté de le fauteuil değil. Du fauteuil. Buna dönüşüyor yani. Böyle bir kural var. Je suis à côté du fauteuil. Ama de la. De la boîte. Mesela yukarıda var mı bunun örneği? Le tableau entre les livres. Başka var mı? À côté zaten de le ilgili başka bir şey yok da burada gerçi. Du. De le, du. De la, de la. Orada ondan bahsedeyim. Tamam. Atladığım bir şey var mı bilmiyorum ama genel bayağı bir şeyden bahsettim burada. Burası bayağı iyi oldu. Okey. Sorunuz olursa alta yazın. Si vous avez aucune question, s'il vous plaît, écrivez dans les commentaires. Ok. Écrivez dans les commentaires. J'efface maintenant. Şimdi je suis devant la table. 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 La trousse est devant la télévision. Télévision.
télévision. La trousse est devant la télévision. Par exemple, maintenant, je suis derrière la chaise. Je suis derrière la chaise. C'est la chaise. C'est une chaise. Je suis derrière la chaise. Je suis derrière la chaise. Je suis derrière la chaise. Quoi d'autre? Hein. Le fauteuil est derrière moi. Le fauteuil est derrière moi. Le fauteuil est derrière moi. Ok, d'accord. Devant, derrière. Quoi d'autre? Par exemple, je suis près de la canapé. C'est un canapé. C'est un canapé. Canapé. Je suis près de la canapé. Ou je suis près de la maison. Je suis près de la maison. Ciseaux. Les ciseaux sont dans la trousse. Tu vois, les livres sont dans l'étagère. Les livres sont dans l'étagère. Ok, les livres sont dans l'étagère. Où est le marqueur noir? Où est le marqueur noir? Oui. Le marqueur, il est dans l'étagère. Il est dans l'étagère. Où est le marqueur noir? Il est dans l'étagère. Ok. Şimdi arkadaşlar devant. Ayıralım. Devant, derrière, près de, dans.
Devant. Je suis devant la table. Devant la table. La trousse est devant la télévision. La télé. Devant. Önünde. Devant, devant la télévision önünde. Je suis derrière la chaise. Je suis derrière la chaise. Et le fauteuil est derrière moi. Le fauteuil est derrière moi. Derrière, derrière. Arkasında, arkasında, derrière. La fauteuil est derrière moi. Şey, kanepe arkamda. Kanepe ve koltuk neyse arkamda. Je suis derrière la chaise. Je suis près de la canapé. Je suis près de la canapé. Gördünüz orada bir tane şey vardı. Je suis près de la maison. Şimdi près de, près de yakın demek. Yakınında. Yakınında demek. Près de yani yakınım. Je suis près de la maison. Eve yakınım. Je suis près de la maison. Je suis près de la canapé. Kanepe yakınım. À côté de, à côté de gördüğümüz o yanında direkt. Hemen bitişik gibi düşünün. Je suis à côté, je suis à côté du tableau blanc. Je suis à côté du tableau blanc. Yani çok yakınım anlamında ama je suis près de dedim ama ona yani yakınındayım. Yanındayım. Çok bir şey belirtmiyorsun. Ama à côté de direkt bitişik anlam veriyor. Près de yakınında. Yani yakınındayım. À côté de yanında, direkt yanındayım. Ne demek? Les ciseaux sont dans la trousse. Dans. Les ciseaux sont dans la trousse. Les livres sont dans l'étagère. Şimdi les ciseaux sont dans, dans, dans içinde. İçinde. Ciseaux. Bunu çoğul görüyorlar. Bir tane ama iki tane şey olduğu için çoğul görüyorlar. Scissors İngilizce'deki gibi, İngilizce'de, Fransızca'da işte başka dillerde belki böyledir. Çoğul görülüyor yani. Bundan dolayı les ciseaux bir tane olmasına rağmen bize göre bir tane, onlara göre çoğul. Dans içinde. Dans l'étagère, etajerin, rafın içinde. Rafın içinde. Kalemliğin içinde. Az önce şu kalemimi arıyordum, siyah kalemi. Ne dedim? Où. Où est le marqueur noir? Siyah. Noir, siyah. Siyah. Le marqueur noir. Où? Où? Where? Yani nerede? Nerede? Où est le marqueur noir? Où est le marqueur? Il est dans l'étagère. Yine aynısı burada. Dedik dans.
Il est dans l'étagère. L'étagerin, rafın içinde. Burada bu. Konu bu. Şimdi les ciseaux burada var. Les livres. Les livres. İşte la, le. İşte anlatayım. Çoğul olunca le oluyor. İşte la, le, le. Az önceki şeyde anlatmıştım. Başka burada var mı öyle bir yaptığım çoğul bir şey yok. La, le, le, çoğulu le, les livres. İşte la maison diyelim. La maison çoğul olsa les maisons. Les maisons olur. Çoğulu. Bakın S geldi. Les maisons. <clears throat> J'efface le tableau. D'accord. J'efface le tableau. Maintenant, je suis à droite de la chaise. Je suis à droite de la chaise. La chaise, c'est la chaise. Je suis à droite de la chaise. Ok. Je suis à droite de la chaise. Je suis à droite de la chaise. Et maintenant, je suis à gauche. À gauche de la chaise. À gauche. Je suis à gauche de la chaise. À droite, à gauche. Par exemple, je suis à gauche. Je suis à gauche du canapé. Je suis à gauche du fauteuil, pardon. Fauteuil. Je suis à gauche du fauteuil. Je suis à droite du tableau. Je suis à droite du tableau. À la fin, je suis en face de vous. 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 Ok. Je suis à droite de la chaise. Droite. Je suis à droite de la chaise. Sağında.
Je suis à droite de la chaise. L'autre côté, je suis à gauche. À gauche, solunda. À gauche de la chaise. Je suis à gauche du fauteuil. Fauteuil. À gauche du, solunda. Je suis à droite du tableau. À droite du tableau. Sağındayım bunun. Du, du. Şuraya bir de yazayım. De artı le, du. De artı la aynı. De la. De la değişmiyor. Bu du oluyor. Je suis en face de vous. Vous, siz demek. Siz. En face de karşısında. Karşısında. Je suis en face de vous. Sizin karşınızdayım. Je suis en face de la maison. Evin karşısındayım. Je suis en face de la chaise. Sandalyenin karşısındayım. Je suis en face de la voiture. Voiture, arabanın karşısındayım. Je suis en face du jardin. Je suis en face de la télévision. Televizyon karşısındayım. Je suis en face de la télévision. Televizyon karşısındayım. Je suis, je suis. Burada hep je suis. Ben. Par exemple, je suis Zübeyir. Je suis Zübeyir. Bunları ileriki konularda göreceğiz. Je suis Zübeyir. Ok, c'est tout pour aujourd'hui. C'est tout pour l'instant. Pour l'instant, c'est tout. Je vais terminer notre cours pour l'instant. Et je vais continuer. Je continuerai le cours demain ou après-demain. Arkadaşlar şimdi bitirdim. İnşallah verimli olmuştur. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Daha bunun devamı gelecek yani. Ondan sonraki diğer şeylerde devam ederiz. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında sorun. Size cevap veririm mutlaka. Au revoir, à bientôt, à la prochaine.